Evet arkadaşlar. Şimdi Sziget'e yaklaştım. Kameralara baktım. Bir de haritadan baktım. Röszke sınır kapısı çok kalabalık. Tompa ona bakaraktan daha az. Şu anda Tompa'ya doğru yönlendim. Otobandan yeni çıktım. Toplam 67 kilometre diyor. Kısım kısım çekeceğim. Bunu dedim baştan bir bildireyim. Tompa'dan giriş yapacağım Sırbistan'a. Bu videoyu da yüklerim. Kısım kısım çekeceğim böyle. Her tarafı komple değil de yani en fazla 5 bilemedin 10 dakikalık bir video yapmayı düşünüyorum. Ya bu Tompa'nın yolu da fena değil yani. Normal federal yol ama yol güzel, öyle çukurlu falan şeyli değil. Bak otobandan ayrıldığımdan beri ilk bir köye geldik. O ne be? Yoksa normal 90, 100 hep o arada ilerliyoruz. Yani fena değil. Orada Röszke görebildiğim kadarıyla dedim ya, en azı 4-5 saatten 3 saat rahat bir kere de belki 4 saat kameralara göre görebildiğim kadarıyla. Bir de bir iki tanesini yani çoğunu arıyorlardır. Belki daha fazla sürür. Bakalım burada Röszke'de diyorum, Tompa'da ne kadar sürecek. Bak arkadaşlar burada bir ufak kamerayı açmaya, ben pauzaya basıyorum, öyle kısım kısım çekiyorum. Bir 100 metrelik inşaat var burada. Yol çalışması var. 50 metre. Onu dedim bildireyim. Açana kadar da inşaatı geçtik. Evet arkadaşlar bak burada bir yol ayrımı var. Buradan sağa dedi. Buradan bir ayrılacağız ama bir dakika. Evet. Neden böyle yaptı bu ya? Evet doğru diyor. En kestirme yolu öbür taraftan bayağı bir dolaştırıyor. Doğru. Şuralarını biraz çekeyim ya. Hı. Bir siz eksiktiniz. Oo, stop lambası var. Stop Schild var. Links, rechts, links und Gas.
Evet, o temindenki az önceki yer arkadaşlar öyle bir kilometre falan bir köyün içinden geçtik. Orada da traktör denk geldi ama ilk fırsatta solladım. Bu yol şimdi güzel böyle. Şu anda 110'dan gidiyorum. Kalan kilometrem, bir dakika şu gözlükleri çıkartayım da pek şey yapamıyor. Daha 44 kilometre yolum var arkadaşlar. Buraları böyle biraz köy yolları ama arkadaşlar sakin. Yani bir ufak bir şey oldu işte, bir köyün içinden geçerken traktör çıktı. Başka bir şey yok yani, bayağı sakin burası, buraları. Bir tane araba geliyor, bir tane gidiyor. O şekilde yolculuğumuza devam ediyoruz. Evet, burada lafa daldık, o şeyi orasını gösterseydim iyi olurdu ya. Son noktaya, son viraja geldik arkadaşlar. Şu ileriden sola saptığın ondan sonra dümdüz Tompa sınır kapısı. Köyün ismi ne ya burada? Tompa sola diyor. Zoltvadikert sağa Keçel. Yolu düzledik arkadaşlar. Tompa önümüz, Tompa sınır kapısı. Aşağı yukarı 15 kilometre falan kaldı buradan. Bu yol biraz bozuk bak burası. Yani bozuk dediğim gene 80'den gidiyoruz. O kadar da kötü değil. Ama öbür yollar güzeldi. Bir iki köy içinden geçtik. Ben yukarıdan girdim Tompa'ya. Ta Sezeget'in oradan girmedim. Bir önceki yoldan girdim. Belki o Sezeget'ten direkt 2-3 kilometre kala oradan girsem o yol belki daha düzgün olabilir. Ama değişik alternatif olarak 8 dakika Gesamt benim için şey yaptı, fark attı. Önceden girdik ya da 10 dakika diyelim hadi. Navi'ye göre.
Ve çok sakin burası. Öyle kalabalık değil. Yani yollardan bahsediyorum. Tabii gümrüğü bilmiyorum. Şimdi gümrüğe gelince göreceğiz hep beraber, izleyeceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi sınıra burada yaklaştık herhalde. Bilmiyorum. Subotica 25 kilometre, 27 kilometreydi az önce. Buradan düz geçeceğiz karşıya. Baja, Sezeget sola diyor. Tompa sağa. Evet. Serbien. Serbien Subotica 23 kilometre. Şöyle buralarını göstermek istiyorum. Çekmek istiyorum bakalım nasılmış. Son 5 kilometre mi artık kaç kilometre var gümrüğe bilmiyorum ama galiba 10 kilometre, 9 kilometre var da burada. Öyle tahmin ediyorum çünkü şey ne diyor? Tonya Route. Tanya Route. Zazabat Feld Tanya Route. 8,8 kilometre diyor.
Sen 2015'ten beri her sene gittin değil mi şimdi?
Ben ilk 1980'de başladım kızım. 2015'te aralıksız, bir 2020'de gitmediydim. Ama ondan önce tabii 2015'te de 15'te gittik, 14'te gittik. 12 ile 13'te gitmediydim galiba. Tam hatırlamıyorum ama yoksa her sene gidiyoruz. İlk defa da burada Tompa'dan gidiyorum.
Evet, aynı tahmin ettiğim gibi. Daha 5 kilometre var ya burada. 5.7 diyor sınır. Yollar düz, öyle keskin bir virajı yok. Kötü yol yok. Bir ufak bir ara vardı ama o da o kadar kötü diyemem. Alternatif olarak yani Tompa güzel, yani yolu güzel. Tamam, 50 kilometre biraz içeride gidiyorsun böyle federal yoldan ama tekrarlıyorum gene gene, kusura bakmayın arkadaşlar. 3-4 saat 5 saat orada beklemektense bir saat böyle dönerim ama burada işte ne kadar bekleyeceğiz. Şimdi o heyecan orada. Bakalım neler olacak. So, yeniden açtım kamerayı arkadaşlar. Tompa Zentrum sola verdi buradan. Tompa bir Tompa'da doğru diyor. Düz. Zentrum sola verdi. Ya ben 10 dakikayı geçirmek istemiyordum ama şu anda 10-11 dakika oldu ya. Bu bir. İkinci döner trafik. Baba. Ondan sonra üçüncü de gümrüğe benziyor buradan. Tompa sınır kapısı, evet. 2 kilometre kalmış sınır kapısına. Tırlar burada başlıyor 2 kilometre kala. Tabela 2 kilometre diyor. Navi 1.8. Şu tırlara bakın arkadaş ya. Gerçi burada 2 kilometre bu tırlar için iyi gene. Geçen sene dönüş Hamzabeyli'den çıktım, girdim Bulgaristan'a. Çıkış Hamzabeyli'den. 8.8 kilometre varken gümrüğe tır başlamıştı arkadaşlar. 10 kilometre. Bu ne zaman biter ya bu? Kaç günde biter sıra gelir? İlginç.
Bak, Rider'ı götürüyor. Evet, sınır kapısına geldik. Burada görebildiğim kadarıyla 150-200 metre. İyi, o kadar çok değil. Saat 11.04 arkadaşlar. Gözüküyor mu bilmem, karşısı sınır kapısı. Aşağı yukarı 200-300 metre falan. Tarih 14.07.2022 sabah saat 11'i 5 geçe gümrüğe geldim. Şöyle kısa bir özet geçeyim. 13.07.22 Çarşamba günü akşam saat 22'de Hannover'den yola çıktım. Çarşamba günü 11 yani 13 saatte Tompa sınır kapısına geldim. Tabii bunun son 70 kilometresi federal yoldu. SZGT gelmeden önce ben biraz önce çıktım. O direkt dibinden çıkmadım arkadaşlar. Biraz önce çıktım. 70 kilometreydi. Öbür taraftan biraz daha gitseydim 50. Otobanttan veyahut da sonuçta bilmiyorum artık hangisi. Öbür taraf mı iyiydi? Benim burası mı iyiydi? Geç olsun, güç olmasın diyorum ben devamlı. İyi, hadi bakayım, geldik. Dakika bir. İlk araba hızlanıyor. Geç olsun güç olmasın arkadaşlar. Acele etmemek lazım. Sonuçta tatile gidiyoruz. Hoş geldin desinler. Geçmiş olsun demesinler. Evet, şimdi yine burada bir pauzaya basıyorum ben. Gümrüğe gelince yeniden açarım oradan. Bir de Sırbistan'a giriş orasını da çekerim. Tek video halinde yüklerim arkadaşlar bunu. 17 dakika oldu ya. 11.23, 17-18 dakika oldu. Öyle fazla bir ağam şahım ilerleme yok. Çok ağır gidiyor ama gümrük gözüküyor. Tahminen önümde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 araba falan var.
İkişer dakikadan 18 dakika, üçer dakikadan 27 dakika, yarım saat. 15'te böyle 45 dakika. Bir saate çıkarız toplam inşallah. Evet, geldik. Şu anda 1, 2, 3 araba var önümde. Saat 11.45. 5 geçe girdiydik. 40 dakikada buraya kadar geldik. Burada da 10 dakika sürse, hadi 15 dakika sürsün diyelim. Saat 12'de çıkarız buradan. Ondan sonra Sırbistan'a giriş var. Böyle kısım kısım videoyu yapacağım. Sonra yüklerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. 12.07. Tam 1 saat 2 dakikada Macaristan'dan çıktık. Şimdi Sırbistan'a giriş. Bakalım burada ne kadar sürecek. Karşı tarafta dolu dönüş. Ama yabancı plaka, yerli plakalar. 1 saat 2 dakika burası sürdü. Burada da iki kişi açık. İki sıra var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 araba, 10, 11 araba gibi tahmin ediyorum. Sıra başı. Bakın arkadaşlar, buradası bayağı ilerliyor. 4-5 araba falan kaldı. Bura Sırbistan giriş iyi. Şu ana kadar. 10 araba falan vardı. Yan taraftakini saydığım zaman 1, 2, 3, 4, 5. 5 araba falan var önümde. Evet arkadaşlar. Saat 23 geçiyor. Bu Sırbistan takır takır takır. Bir bende biraz uzun sürdü. Adam ihtiyaç molasına gitti herhalde. 2-3 dakika bekletti. Geldi, pasaportlara baktı. 7 geçe girdim. 23 geçiyor. Ne yapıyor? 15 dakika. 16 dakika. 16 dakikadan da buradan girdik.
Evet arkadaşlar. Tompa'dan çıkış 1 saat 2 dakika. Bu ikinci Ausfahrt'tan çıkacağız değil mi? Evet. Sırbistan'a giriş 15 dakika. Yani 1 saat 15 dakika. 1 saat 20 dakikada geçtik. 20 dakikada yarım saatte hani fark koysak veyahut da yarım saatte fark koysak bu tarafa. Yani 2 saat. 3, oradakiler büyük ihtimal hala daha bekliyordur. O yüzden Tompa benim çok hoşuma gitti. Yani böyle birer saat beklemeler, 1,5 saat beklemeler gayet normal. Arkadaşlar yani bu şu dönemde bilhassa. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bu videoyu bir an evvel şimdi ben paylaşacağım. İnternet alayım Sırbistan'dan. Videomu paylaşırsanız arkadan gelecek olan vatandaşlarımız bilgilenir. Abone olmadıysanız abone olun arkadaşlar. Like atarsanız beni memnun edersiniz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.